Utangaç yavrum. <laughs> Ayısını yediğim. Sen niye böyle utangaçsın? He? Yaşlıyım, doğum yaptım diye mi? <laughs> Serseri seni. Bebişler ne yapıyor? Uyuyor mu? Pardon, pardon. Şunlara bak, şunlara. Bakışlara bak ya, serseri. Bakışlara bak, bakışlara. Artık utanma. Utanma artık. Utanma. Niye utanıyorsun? Biz seni yaşlı diye aldık. İhtiyar gel bakalım sana biz bakacağız dedik. Ama bir de doğum yaptın. <laughs> O yüzden mi utanıyorsun bizden? Utanma sıpa. Anam anam. Sıpalar sizi. Eşek sıpaları. Eşek sıpaları. Merak etmeyin, baba burada.